Işık hızında combo şifreleri yayınlayan kanaldan merhabalar canlarım. Bugün de hem yeni tanıtımla başlıyoruz günlük combo kartlarıyla, hem de aslında iki saat sonra Hamster Kombat nerede listelenecek, neler yapmamız lazım ve listelenmeye kadar hazırlanmamız gereken en önemli şeyler nedir? Düzeltiyorum, bir saat sonra geliyor. Bildirimleri aşağıdan abone olup lütfen açık tutalım ki videoyu kaçırmayalım, altın değerinde olacak. Şimdi ilk önce yeni gelen kartımızı tanıtalım. Specials'ın New Cards kısmında Hiring Employees diye yepyeni bir kart geldi. Bunu bol bol geliştirmeyi unutmayalım ve yepyeni combo kartlarına geçelim. İlk combo kartımız P R Team'deyim. Coin Telegraph diye bir kartımız var. Bu bizim ilk combo kartımız oluyor. Pahalı değilse geliştirebilirsiniz ama diğerlerini bekleyin. İkinci combo kartım yine P R'dayım. Hiçbir yere oynamıyorum. Bir tık aşağı indim. Risk Management Team diyor. Galiba geçen hafta da bu combo kartıydı. Çok geliştirmediyseniz geliştirebilirsiniz yine dediğim gibi. Geliştirmesi hiç fena değil. on altıda bile geliştirmek mantıklı olabilir. Hatta ben geliştirmeyi düşünüyorum. Çünkü Cointelegraph'ı da bastım. Specials'ta bir de yepyeni gelen. Onu da zaten geliştireceğim. Bence bugün gayet combo mantıklı. Üçüncü combo kartım. Specials'tayım. Setting Up Business diyor. Dün yepyeni gelen kartım. Üçüncü combo kartım oluyor. Bir saat sonra çok özel videoda. Üç saat sonra da yepyeni proje tanıtımında görüşmek üzere.